Hiç durup dururken gözleriniz ağırlaştı mı? Ya da tam da ders çalışırken gelen o tatlı uyku hali. Peki ama uykumuz neden gelir? Uykunun gelmesinin arkasında hem biyolojik hem de çevresel birçok neden var. En temel etkenlerden biri sirkadiyen ritmimiz, yani vücudumuzun biyolojik saati. Bu saat, gün ışığına göre hormonunu salgılar. Hava karardıkça artar ve beyne uyku vakti geldi sinyali gider. Ayrıca adenozin adı verilen bir kimyasal da gün boyunca beynimizde birikir. Ne kadar uzun süre uyanık kalırsak, o kadar adenozin birikir ve bu da uyku baskısını arttırır, yani gözlerimiz kendiliğinden kapanmaya başlar. Ama sadece biyoloji değil, ağır bir yemek, düşük ışık, monoton bir ortam veya uzun süre ekran karşısında kalmak da uykunun bastırmasına neden olabilir. Kısacası uyku gelmesi tesadüf değil, vücudun dengede kalmak için verdiği doğal bir sinyal. Uykunuza kulak verin, çünkü kaliteli bir uyku hem zihin hem beden için en iyi şarj kaynağı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutma.